Erkek ve birbirinin üstüne atlıyor. Bak ben erkeğim diyor. 10 günlük daha. Bak bak. <laughs> Koç olacak be. Tipe bak. Bak, onu boynuna çeviriyor. Bak üstüne atlıyor. Ben erkeğim diyor. Daha 10 günlük kuzu. Bak bak bak. Üstüne atlıyor. <laughs> Filmlikle. Bak bak. Daha 10 günlük. Ama erkek. Bak bak ayağını da şey ettiriyor. Öteki yem yiyor. Bu da onun üstüne atlamakla meşgul. Lan adamı rahat bırak lan. Heh. Onun üstüne atlıyor sürekli.